Öncelikle şunu söyleyerek başlayalım arkadaşlar. Millet olarak pek de minnoş değiliz ve hemen hepimiz günlük hayatımızda sıkça küfür ediyoruz. Normal şartlarda küfür ve hakaret elbette insanları tahrik eden bir unsur. Fakat bu rencide edici üslubu kolaylık olsun diye mi yoksa çakra açmak amacıyla mı kullandığınız belirliyor gidişatı. Buradaki incelik de yaptığınız üretimin kalitesini belirliyor. İşte bunlardan hangisini yapmaya çalıştığınız konusunda net olamaz ve bir de haddinizi aşıp ortamlarda mizahçıyım diye dolaşırsanız ya da birileri haddini aşıp sizi mizahşör ilan ederse sert eleştiri oklarını üstünüze çekebilir ve bazen de küçük düşebilirsiniz. Taze komedyen Hasan Can Kaya'nın durumunu da bu bağlamla değerlendirmek hem tartışmayı doğru bir çizgide oturtmak açısından hem de kendisine yapıcı eleştiriler yöneltebilmek açısından en sağlıklısı olacaktır. Öncelikle Hasan Can Kaya'dan bahsedelim biraz. Henüz otuz bir yaşında olan Hasan Can Kaya, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'un Güngören ilçesinde dünyaya geldi. Aslen Malatyalı olan stand-upçı uzun yıllar boyunca komedi programlarında yazarlık yaptı. Belki de bu antrenmanları ileride kendi yapacağı komedi şovlarının temelini atmıştı. Sonraları kıyıdan kıyıdan kendi hazırladığı formatları da farklı platformlarda sergiledi. İlk defa Bir Erkek, Bir Kadın, İki Çocuk dizisinde senaristlik yaparken kendini göstermeye başladı. Bu dönemde beraber çalıştığı senarist grubundaki arkadaşlarının gazıyla stand-up yapmaya karar verdi. Böylece şöhreti yakalayacağı bir döneme Leman Kültür Beşiktaş'ta düzenli olarak komedi yaparak girmiş oldu. Evet, nihayet Hasan Can Kaya Ocak iki bin yirmide ilk kişisel projesi olan Konuşanlar Talk Show'unun çekimlerine başladı. Bu proje yoğun bir ilgiyle karşılandı. Toplumun dikkatini çeken komedi programı YouTube'a taşındı. Hem bedava olması hem de gayet komik bir program olması dolayısıyla kısa sürede büyük bir şöhrete kavuştu. Hatta on altı Kasım iki bin yirmide bu başarısı Life and Beauty Awards tarafından yılın en iyi internet formatı ödülüne layık görülerek taçlanmış oldu. Hemen bir ay sonra onuncu Sosyal Medya Ödülleri bağlamında Talk Show kategorisinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nce en iyi talk show seçilerek tekrar gündeme geldi. Halkın yoğun ilgisine maruz kalan Hasan Can, çiçeği burnunda internet platformu olan Exxen'in ağına takıldı. İşte bir taraftan gelişine giden YouTube fenomeni Hasan Can'la sesini güçlü bir şekilde duyurmak isteyen Acun Medya'nın yollarının kesişmesi bu şekilde gerçekleşti. Nihayetinde Aralık iki bin yirmide Hasan Can'ın salgın dönemine damgasını vuran programı Konuşanlar, Exxen platformuna taşındı. Bir dönemler Yılmaz Erdoğan'ın çırağı olan, çok güzel hareketlerde görev alan Hasan Can Kaya burada artık ustalığa terfi etti. Böylece yaklaşık yüz doksan yedi milyon kez izlenen bölümler Exxen'e geçiş duyurusundan bir ay sonra YouTube'dan silinecekti. Bununla birlikte Hasan Can ilk kez toplumun eleştiri oklarıyla karşı karşıya geldi.
Öncelikle Hasan Can'ın parayı tercih ettiği yönündeki eleştiriler başı çekiyordu. Bu noktada belki eleştirilere hak verilebilir elbette. Fakat bir de madalyonun diğer yüzü var. Neticede Hasan Can bu işe uzun yıllar emek vermiş ve önüne çok önemli bir fırsat geliyor. Kariyerinde hem maddi hem manevi sıçrama yapacağı bir fırsat. Sanıyorum birçok kişi Hasan Can gibi bu seçeneği kabul ederdi. YouTube'dan Exxen'e geçerken izleyicilerden tepki görüp takipçileri azalsa da Hasan Can'ın konuşanları kapalı gişe oynamaya devam etti. Başta da dediğimiz gibi ilk bakışta hiçbirimiz fiyakamızdan ödün vermeyiz. Fakat resmiyeti terk ettiğimiz andan itibaren argoyu elden bırakmayız. Hasan Can gösterilerinde insanların söyleyemediği bir takım ifadeleri bir perde olmadan açık açık dile getiriyor. Bir nevi insanların iç sesi oluyor. Durum böyle olunca da insan kendi söyleyemediği bir şeyi başkasından işitince ister istemez mutlu oluyor. İşte Hasan Can'ın bu üslubu son zamanlarda başına nedense iş açtı. İnteraktif bir komedi gösterisi yapan Hasan Can, genel olarak insanlarla iletişimini bir nezaket çerçevesinde kurmuyor. Alabildiğine samimi bir dille, son derece acımasız ifadeleriyle konuştuğu kişiyi yerden yere vuruyor. Hatta yeri geliyor küfür ediyor. Fakat bugüne kadar konuklarından bununla ilgili bir şikayet olmadı. Geçtiğimiz günlerde yaptığı bir programda bir kadın konuğuyla girdiği diyalog gündeme oturdu. Katılımcı önce babasının Hasan Can'la ilgili yorumunu ifade etti. Ardından bir nazire yaparcasına Hasan Can babasına atıfta bulundu. Bu diyalog haliyle küfürlü bir şekilde gerçekleşti. Bu program özellikle Twitter'da trend topik oldu. Bunun sebebi Nihat Genç'in konuyla ilgili ahlaki açıdan yaptığı eleştiri. Biz burada kim haklı, kim haksız diye elbette bir yorumda bulunmayacağız. Fakat ilginç olan Nihat Genç'in Hasan Can'dan gelen telefonu yine küfürle kapatması. Neyse, dediğim gibi ben bu konuya hiç girmeyeceğim. Evet arkadaşlar, biz elbette genel bir çerçeve çizmeye çalıştık. Amacımız polemik yaratmak değil, mizah hakkında atıp tutmak zaten haddimiz değil. Sadece daha derli toplu bir tartışmanın tartışılacak bir şey varsa eğer, verimi arttırıcı etkisinin yüksek olacağına vurgu yapmak istedik. Sürçülisan ettiysek affola, mizah konusunda bir değerlendirme veya eleştiri arayan varsa da Müjdat Gezen ve Metin Akpınar hala hayattalar. Hoşça kalın.